Arkadaşlar merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Malatya'nın ilçesi Darende'deyim. Somuncu Baba'nın Bursa'da bulunan dergahının yanında hemen bir tane somun fırını var. Bakın şimdi tam yürüyelim. Somuncu Baba, Somuncu Baba denmesinin sebebini de dışarıda anlatacağım.
O gölgeli olan yer var ya, gölgeli olan suyun Oradan çıkıyor, mağaradan çıkıyor.
Evet. Arkadaşlar merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Malatya'nın ilçesi Darende'deyim. Darende'de Somuncu Baba Külliyesi'nin hemen girişinde videoyu açmış bulunmaktayım. Burada videoyu açma sebebim şu: Engelsiz yollar olarak her bir bireyin seyahat edebileceği yerleri, binaların erişebilirliğini de konuşmak istiyorum. O yüzden buradan videoyu açtım. Hemen arkamda görmüş olduğunuz külliyenin girişinde bir engelli asansörü var. Engelli asansörle birlikte tekerlekli sandalyeleri vatandaşlarımız da külliyeye erişebilirler. Külliyeyi hemen şöyle gösterecek olursak bir dar vadinin içerisinde yer alıyor. Yani biz şu anda bulunduğumuz yer vadinin üst tarafı. Merdivenlerle de iniş yapılabilirken tekerlekli sandalye veya yürüme güçlüğü çeken vatandaşlar için de asansör düşünülmüş. Bu noktada belediyeye de çok teşekkür ederiz. Dilerseniz gelin şimdi yavaştan aşağı inelim, külliyeyi anlatalım, Somuncu Baba'yı anlatalım. Somuncu Baba kimdir, nedir? Bunları aşağıda külliyenin önünde detaylı bir şekilde anlatayım. Külliyenin bulunduğu ön kısma geldik. Somuncu Baba kimdir? Gelin bundan bahsedelim. Somuncu Baba asıl ismi Şeyh Hamidi Veli olup 1331 yılında Kayseri'nin Akçakaya köyünde dünyaya geldi. İlim çalışmalarına İran'ın kenti olan Erdebil'de başladı. Erdebil, Şiraz, Tebriz, Şam gibi çeşitli şehirlerde ilim faaliyetlerini sürdürdü. 4. Osmanlı Padişahı olan Yıldırım Beyazıt döneminde yaşayan Somuncu Baba, Yıldırım Beyazıt'ın Niğbolu zaferinin şerefine Yıldırım Beyazıt Bursa'da bir cami inşa ettiriliyor ve günümüzde o cami Ulu Cami, Bursa Ulu Cami olarak geçiyor. Somuncu Baba ise o camide ilk hutbesini, caminin ilk hutbesini veriyor. Şöhretten korkan Somuncu Baba daha sonrasında talebeleriyle birlikte Aksaray'a göç ediyor. İlim çalışmalarına Aksaray'da devam ediyor. Günümüzde de Aksaray'da yine Somuncu Baba Külliyesi bulunmaktadır. Dilerseniz gelin şimdi içeride Somuncu Baba'nın türbesini de sizlere kısaca göstereyim. Daha sonrasında Somuncu Baba Külliyesi'nin hemen yan tarafında bulunan kanyonu gezeceğiz beraber. Bu kanyonun ismi Tohma Kanyonu. Hemen alt tarafta Tohma Çayı da yer alıyor. Haydi içeri doğru ilerleyelim.
Somuncu Baba'ya neden Somuncu Baba dendiği ile ilgili kısaca burada bahsedeyim. Az önce içeride bahsetmeye çalıştım ancak insanlar rahatsız olmasın diye namaz kılıyorlardı, o yüzden rahatsız olmasınlar diye orada yüksek sesle konuşamamıştım. Somuncu Baba'nın Bursa'da bulunan dergahının yanında hemen bir tane somun fırını var. Bu somun fırınında tabii ki ekmek üretiyor. Ürettiği ekmekleri de gariban halka ücretsiz bir şekilde dağıtıyor. Dağıtırken de şu nidaları söylüyor. Somun ve mümin kelimelerini kullanıyor. Bu kelimelerle birlikte halk arasında Somuncu Baba, Somuncu Hoca olarak anılıyor. Günümüze kadar da manevi bir değer olarak ulaşıyor. Somuncu Baba'nın 3 tane külliyesi var bu şekilde. Birincisi Bursa'da, Bursa Ulu Camii'nin yakınlarında sanırsam. Bursa'yı henüz ziyaret etmedim, o yüzden tam bilmiyorum. Yanlış söylediysem de lütfen yorumlarda bunu belirtin. İkincisi Aksaray'da. Aksaray'daki külliyeye ben gitmiştim. Bir mezarlığın hemen yanında bulunuyor. Aksaray'daki külliye de yine bu şekilde güzel bir şekilde, yine bu şekilde güzelce yapılmıştı. Üçüncüsü ise Darende'de, şu anda bulunduğum yerde. Bu bulunduğum yere de ben ilk defa geliyorum. Sadece Somuncu Baba'yı görmek değildi kastım. Hemen Somuncu Baba'nın yanında bulunan şu şekilde gösterecek olursam bir Tohma çayı akıyor ve Tohma Kanyonu var hemen yan tarafında. Bütün gezilecek yerler ise zaten bu külliyenin etrafında oluşmuş. O yüzden buraya geldiğinizde çok rahat yürüme mesafesinde olan yerleri de gezebilirsiniz. Külliyeye yakın bir yerde de yine şelale olduğu söyleniyor ancak o şelaleye gidecek kadar vaktim maalesef ki yok. Kanyonun hemen yanından yürüyerek havuzlara doğru ilerleyelim. Hemen külliyenin alt tarafında Somuncu Baba'ya ait bir müze de var. Müze girişi ücretsiz. Buradan ilerleyerek önce size müzeyi göstereyim dedim. Daha sonrasında bu kanyonun hemen yanında yürüyeceğim. Yürüme yolu var zaten, görüyorsanız eğer. Müzenin girişi ileride solda. Müzenin içine şimdi girdim. Burada o dönemde kullanılan bütün eşyaları sergilemişler. Kendi kişisel kullanımındaki eşyalarmış bu arada. Kendisi ve talebelerinin kullandığı kişisel eşyalar. Gerek gündelik hayatta kullandıkları, gerekse ilim için, yani yaptıkları dini, tasavvufi ilimler için kullandığı eşyalar da buradaydı. Bakın bunlar da semaverler. Şurada bir semer var bakın. Yine burada fotoğraf makineleri var bakın. Bunlar da o dönemde kullanılan eşyalar. Bu telefonu yeni nesil hatırlamaz ama eskiler iyi bilir. Yaşım ortaya çıktı şimdi.
Bunlar paralar sanırım. Evet, 4. Murat Han döneminden kalma paralar. Gümüş sikkeler. Bakın şunlar da gümüş sikke. Karşıda kazanlar falan var. Dediğim gibi burası bir dergah olduğu için haliyle burada tam zamanlı kalan öğrenciler de vardı. O yüzden onların yemek pişirilmesi ve o radyolar yine. Gramofon, radyo. Gerçekten güzel eserlermiş bunlar da. Bunlar tabii aynı zamanda o dönemde ses kayıt yapılan sohbetlerin ses kayıtları için de kullanılıyordu. Öyle düşünebilirsiniz. Burada da teraziler var. Kilit ve ölçü sistemleri. Yine orada da oturma gruplarına dair şeyler var. Giriş ve çıkış hemen burada. Size söylemeyi unutmuştum. Burada görünce hatırladım. Somuncu Baba aynı zamanda bir seyittir. Yani seyit ne demek? Peygamber Efendimizin soyundan gelen kişilere seyit deniyor. 24. kuşaktan Peygamber Efendimizin torunu olduğu söyleniyor. Yani kısaca Somuncu Baba aynı zamanda bir seyit. Müzeyi bitirdik. Buradan çıkış yapıp daha sonrasında size söylediğim gibi kanyon kenarında yürüyeceğim. Külliyenin hemen yan tarafında ise dediğim gibi az önce Tohma Kanyonu ve Çilehaneleri bu taraftan ilerleyebiliyorsunuz. Bakın girişi de hemen sol tarafta görünen yer. Şimdi kanyon boyu biraz yürüyüş yapacağım. Daha sonrasında bir yerde oturur, dinlenirim. Sonrasında ise Malatya'ya doğru devam edeceğim. Yalnız arkadaşlar burada bir şey daha belirtmek istiyorum. Malatya'da çekim yapmayı düşünmüyorum. Neden derseniz 6 Şubat depremlerinde özellikle Malatya'nın merkezi de çok fazla hasar aldı. O yüzden insanların zihninde tekrar bu travmayı uyandırmak istemiyorum. Bu sebeple de Malatya merkezden maalesef ki görüntü almayacağım. Tabii ki bir şeyler normalleşirse, hayat normale dönerse tekrar Malatya'ya uğrar. Malatya merkezde de görmek istediğiniz yerleri yorumlara belirtirseniz daha sonraki çekimleri Malatya'dan yapabiliriz. Arkadaşlar o gösterdiğim yoldan küçük bir yürüyüş yaptıktan sonra su çarkının olduğu yere geliyoruz. Artık buna su çarkı mı denir yoksa su değirmeni mi denir? Onu tam bilmiyorum. Daha önceki gelen kişiler daha çok buranın bu çarkın artık işlevini yitirdiğini söylüyordu. Sadece görsel olarak bu şekilde döndüğünü söylüyordu. Ancak siz de görüyorsunuz ki alt tarafta akıntı vasıtasıyla bu çark hala dönmeye devam ediyor. Günümüzde herhangi bir elektrik üretiyor mu ya da bir değirmene çeviriyor mu, buna bir faydası var mı yok mu tam emin değilim. Bilenler yoruma lütfen belirtsin bunu da. Ama gördüğüm kadarıyla sadece görüntü olarak şu an günümüzde de işliyor.
Bakın Tohma çayının aktığı yön bu taraf. O yoldan yürüdük. Sanırım şurada bir restoran var. Geldiğinizde burada dinlenmek isterseniz. Hava şu an yaklaşık 30 derece falan. Yani sıcak. Zaman zaman dinlenme veya gölge arayışım oluyor. Siz bu videoyu büyük ihtimal benim kanaldaki yurt dışı videolarımdan sonra izleyeceksiniz. Yani bunlar da ne zaman olur? Kırgızistan videosu yayınlandıktan sonra olur. Evet, biraz geç paylaşıyorum. Çünkü ancak zaman oluyor. Ancak düzenleme vaktim oluyor. Şimdi dilerseniz bu tarafa doğru ilerleyelim beraber. Orada neler varmış onlara bakalım. Az önceki çayın kenarında yürüdüğüm yoldan ilerlersiniz. Bu şekilde bir yere varıyorsunuz. Bu bölümde mangal yapmak yasak. Bakın şu anki izlediğiniz yerde mangal yakmak yasak. Buraya gelecek olanlar, ailesiyle birlikte gelecek olanlar için söylüyorum. Sıcak gözleme yazan yerin hemen arka tarafında ise oturacak kamelyalar var. Orada oturabilirsiniz, bir şeyler atıştırabilirsiniz. Tabii ki mangal yapmamak şartıyla. Hemen bu tarafta da yine aynı şekilde oturabileceğiniz yerler var. Buraya geldiğinizde de bunu aklınıza bulundurmanızda fayda var. Bakın karşı taraf ise küçük bir çarşısı var zaten Darende'nin. Hemen o çarşı, oraya doğru yürüyeceğim. Bir çarşıya da hızlıca göz atacağım. Bakın arkadaşlar şu an tam karşımda gördüğünüz yer Kudret Havuzu olarak geçiyor. Kudret Havuzu şifalı olduğu söyleniyor. Şu şekilde şifalı. Buraya gelen kişiler genellikle dermatolojik bir rahatsızlığı varsa burada seans seans gelip suda bir müddet bekleyip daha sonrasında buradan şifa bulduğu söyleniyor. Çarşamba günleri bayanlara aitmiş. Az önce girişte görmüştüm.
Suyun en büyük özelliği yaz ve kış 22 derece.
Evet.
22 derece kükürtlü su, yarı termal.
Yarı termal.
Yarı termal, evet.
Peki dermatolojik rahatsızlığı olanlar için iyi mi bu su?
Mesela sedef hastalığına, cilt hastalıklarına, egzamaya, eklem ağrılarına, sivilceye falan çok iyi geliyor.
Evet. Hı hı. Peki abi kaç seansta bu düzelir? Yani dermatolojik rahatsızlığı olan kaç seans buraya gelmeli ki?
Vallahi öyle şey
Öneriniz nedir?
ne diyebiliriz? En az şöyle bir hafta önce olması lazım herhalde.
Bir haftalığına bir...
Yani
Peki burada kalabilecekleri oteller var mı? Mesela buraya geldi, otelde kaldı, her gün havuza gitmek istedi.
tamam, otel var, otel tren otel var, öğretmen evi var.
Ha, öğretmeni de var. Tamam.
Öğretmen evi de var tabii. İstersen orada var.
Havuzlar ne tarafta abi? Karşıdaki mesela havuz mu?
Orası çocuk havuzu.
Çocuk havuzuymuş karşısı.
Evet.
Ha, diğer havuzlar bu tarafta yani.
80'lik var, 1.20'lik, 1.5,
Hı hı.
2 metre olan var.
2.
Mağaradan çıkıyor su.
Hı hı.
Saniyede 4 su asıyor.
Mağaradan çıkıyor derken abi nereden geliyor tam olarak su?
Gel göstereyim sana yerini.
Tamam. Hemen hızlıca anlatalım sana.
Şey yap da.
Sen de işinden alıkoymak istemiyorum.
Yok yok. Sen şey yap.
Burayı peki belediye mi işletiyor abi?
Hayır, vakıf işletiyor.
Vakıf işletiyor.
Vakıf ama bizim.
Somuncu Baba'nın vakfı mı?
Vakıf, evet burası. Bak 80'lik, 1.20, 1.5, 2. O gölgeli olan yer var ya, gölgeli olan suyun şey oldu.
Hı hı. Evet.
Oradan çıkıyor, mağaradan çıkıyor su.
O mağaradan çıkıyor. Şu gölgeli olan yerin hemen altından çıkıyormuş mağaradan arkadaşlar.
Kükürtlü su, ya. Evet, yarı termal.
Evet. Sadece çarşamba günleri bayanların girişinde.
Evet, evet, evet. Suyun en büyük özelliği mikrop barındırmıyor. Klor atmıyoruz.
Evet.
Saatte bir kendini yeniliyor.
Evet.
Gider var, devamlı tazeliyor su kendine.
Hı hı. Çok teşekkür ederim abi. Peki girişi ne kadar abi buranın?
Gün boyu 150 lira.
Gün boyu 150 lira.
12 yaş altı 100 lira.
12 yaş altına da normal.
İleri 150 lira, evet.
Gün boyu gelip istediğiniz saatte burada durabilirsiniz. Peki burada bir şeyler atıştırabileceği yerler var mı?
Evet. Hadi şöyle tabii tabii.
Geldiklerinde insanlar hemen sağ tarafta kafeterya var.
Ha burası kanser, kafeterya var.
Burada da geldiğinizde burada bir şeyler atıştırabilirsiniz.
Evet. Tavuk döner, sos, köfte mesela yiyebilirler.
İsmin neydi abi bu arada?
Necati.
Necati abi, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Eğer şeyse git de şöyle tek ne varsa ayakkabını çıkaramazsın ya.
Ayakkabıyı çıkartabilirim de şimdi çok zahmetli olur abi bana ya.
Yok. Yok yok çıkma canım, git gel gel hadi yavaş yavaş gel gel. Gelebilirsen git gel.
En azından bir çekim alıp geleyim.
Ha oraya çekil ya, çek. Belki de bana da gönderirsin.
Olur abi.
Tamam.
<laughs> Sağ olasın.
Bekliyorum hadi canım.
Şimdi giriş normalde duyduğunuz gibi 150 liraymış. Ancak küçük bir bilgi amaçlı Kudret Havuzu'nu çekmek istemiştim. Necati abiden ricada bulundum. Ya ben dedim havuza girmeyeceğim, havuzu kullanmayacağım. Hemen bir video kaydı alabilir miyim dedim. Sağ olsun kendisi de gördüğünüz gibi kayıttaydı zaten kamera. Siz de gördünüz. Çekip yapmama müsaade etti. Burayı da yine vakıf işletiyormuş. Somuncu Baba Vakfı'na gidiyormuş buranın geliri de. Bakın farklı boylarda 0,80 yazıyor. 80 santimlik havuz, 1.20'lik havuz. 1.20'lik havuzun altından mağaradan çıkıyor demişti. Buranın suyu. Az önce de duydunuz zaten Necati abiden. Buranın mikrop barındırmaması sebebiyle de burada klor kullanmıyorlar. Erkekler günü olduğundan çok rahat çekebiliyorum arkadaşlar. Aksi takdirde çekemezdim. Şimdi kendisi şey dedi, eğer ayakkabını çıkartabilirsen bir ayakkabını falan ayağını falan girdir demişti de. Benim için şu an biraz zahmetli olur. Ayakkabıyı çıkar, çorabı çıkar. O yüzden bu zahmete şu an girmek istemiyorum açıkçası. Ancak siz geldiğinizde bakın bu tarz deri hastalıkları olan kişiler için burası şifa dağıttığı söyleniyor. Somuncu Baba Türbesi'ne geldiğinizde burada bir haftalık bir konaklamayla birlikte buradaki kudret havuzlarında kullanabilirsiniz. Yarı termal, kükürtlü bir su. Bilginiz olsun. Bakın şuna da değinmeden geçmeyeyim. Burada bir engelli rampası yapılmış ama ileride barikatla kapatılmış. Normalde engelli rampası da mevcut. Geldiğinizde büyük ihtimal görevliden ya da Necati abiden talepte bulunursanız sizin için açarlar. Çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Şu an ben merdivenden çıkıyorum. Tam karşıda kilitli dolaplar da var. Eşyalarınızı da oraya bırakabilirsiniz. Şurası çocuk havuzu. Az önce de söylemişti zaten.
Engelli rampasının girişi hemen sol tarafta. Söylerseniz açacaktır büyük ihtimal zaten Necati abi de. Hadi çıkalım. Necati abi çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Sağ olun, güle.
Görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Gönderen imkanım olur mu?
YouTube kanalından takip edebilirsin abi. YouTube'da paylaşacağım.
Tamam.
Telefon kullanıyor musun YouTube?
Ha, YouTube'da görüyorum.
Engelsiz Yollar yazarak bana ulaşabilirsin abi orada.
Engelsiz Yollar. Tamam hocam. Ay Allah'a emanet olun.
Engelsiz Yollar. Sağ olasın abi. Görüşürüz. Güle güle. Hemen çıkalım. Haydi dışarıya. Yine buradan çok teşekkür ederim eğer izlersen Necati abi. Kudret Havuzu'ndan çıktım. Şimdi hemen karşıda bulunan küçük bir çarşı gibi bir yer var. Orayı geziyorum. Buraya geldiğinizde siz de hediyelik eşya almak isterseniz bakın bu şekilde dükkanlar mevcut. Buradan da hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Birçok ürün el yapımı. Tabii her yerde olduğu gibi, her turistik yerde olduğu gibi burada da muhakkak pazarlık yapmadan ürün almayın. Bakın birden çok magnetler mevcut. Küçük bir çarşısını da gösterdikten sonra Darende'yi burada sonlandırıyorum. Video çok uzun olmadı. Bunun farkındayım, biliyorum. Ancak Darende de zaten çok büyük bir yer değil. Hemen 2 saatte çok rahat gezip bitirebileceğiniz bir yer. Az önce Kudret Havuzu'nda dediğim gibi bu tarz bir ihtiyacı olan kişiler de gelip burada Kudret Havuzu'nu kullanabilir. Küçük çarşısında dolaşabilir. Günübirlik de gelip gidebilirsiniz. Günübirlik gelmek istemezseniz de Malatya merkezde konaklayabileceğiniz yerler var. Onları da buradan belirtmiş olayım. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar dilerseniz. Tam da şu an tekrar Somuncu Baba'nın türbesinin girişine geldim. Çünkü aracı üst tarafı park etmiştim. Geldim yoldan tekrar burayı terk ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoları izlemediyseniz kanalıma girerek diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.